Ameliyatımdan sonraki sekizinci günde, hatta dokuzuncu günde sizlerleyim dostlarım. Genel olarak böyle bir süreci değerlendirelim dedim. Tamponlarım çıktı, burnumun üstündeki bandım çıktı. Genel olarak böyle bir, e, hem süreci değerlendirelim, hem ameliyat olmadan önce nelere dikkat ettim, ameliyatım nasıl geçti ve sonra neler kullandım ve bugün ne yapıyorum, hepsinden bahsetmek istiyorum bu videoda. O yüzden part iki olarak bu videoyu ekleyeceğim sizlere dostlarım. Şimdi e, ameliyat olma kararını burnumda olan yoğun eğrilik sebebiyle ve, e, çok büyük bir nefes alma problemim vardı. Hem yüzüme göre burnum çok büyüktü, düşüktü ve burun ucum da çok kabaydı arkadaşlar. Şuraya ya da şuraya zaten resimleri koyacağım yine video içerisinde. E, çok çok fazla düşündüğüm bir zaman zarfı olmadı. beş ay önce burun ameliyatı olmaya karar verdim. İlk, e, beni burun ameliyatı yapacak olan doktorumun yanına gittim. Aslan hocamın yanına. O kadar memnun kaldım. İlgisi, titiz çalışması, özverisi, gerçekten hastalarına olan düşkünlüğünden çok etkilendim. Çok da tatlı bir doktor. Buradan eğer beni izlerse ya da ileride izleyecek olacaksa çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan ellerine sağlık. Bunca sene sonra sağlıklı nefese kavuşabildim kendisinin sayesinde. Gerçekten buradan çok çok teşekkür ederim. E, ameliyat olmaya, e, karar verdim. Bundan beş ay önce Mayıs ayında ilk kendisinin yanına gittim. Beni muayene etti dostlarım. Burnuma baktı. Zaten benim, e, şu sağ tarafta çok yoğun bir eğrilik vardı. Yine şurada resimlerde göreceksiniz zaten. O yoğun eğrilik sebebiyle asla nefes alamıyordum. Tek deliğimden nefes alıyordum. Uyurken horlama problemim vardı. Yorgun kalkma problemim vardı. Baş ağrısı, sinüzit problemim vardı. Ve, e, bu sıkıntılardan dolayı ben artık ameliyat olmaya karar verdim. Mayıs ayında kendisinin yanına gittim. Beni muayene etti ve, e, o zaman Bursa Çekirge Devlet Hastanesi'nde kendisi görev alıyor şu anda. O zaman fiyatı altı dört yüzdü. Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı fiyat, yani Sağlık Bakanlığı'nın uygun gördüğü fiyat. Kendisi bana o şekilde söylemişti. E, altı dört yüzdü. Ben o zaman dedim hocam beni hemen ameliyata alamaz mısınız dedim. Maalesef dedi, çünkü devlet hastanesi olduğu için hem çok yoğun ve sıraya girmeniz gerekiyor. E, doktora gittim. Onu dedikten sonra doktorum bana, bana Eylül sonunda yaz dedi arkadaşlar. E, Mayıs'ta gittim ilk kontrolüme, ilk muayeneme. Eylül sonunda bana yaz dedi. Ona göre gün kararlaştıralım dedi. Ben kendisine Eylül sonunda yazdım. Tabii bu arada kendisine sık sık yazmaya çalıştım. Hem beni unutmasın hem de sıra alabilmek için. Bursa Çekirge Devlet Hastanesi'nde oldum ben ameliyat bu arada. Eğer o çevrede ameliyat olmak isteyen varsa ya da böyle burun sıkıntısı olup da ameliyat olmak isteyen, doktor araştıran varsa gözü kapalı gidebilirsiniz. Harika ötesi bir doktor ve hastane harika. Gerçekten çok temiz. Bütün sağlık çalışanları harika. Ameliyat ekibim de zaten çok harikaydı. Oraya da geleceğim.
Neyse Eylül sonunda yazdım. Kendisi bana şöyle söyledi.
Eee
Ya Ekim ayında ya da Kasım ayında seni ameliyata alacağım dedi. Beni tabii ki birden heyecan bastı. Kendisi bana oradan ayrılırken Ekim ya da Kasım ayında seni ameliyata alacağım dedi ama net bir tarih vermedi. Ben daha sonrasında kendisinin yanından ayrıldım. Aslı hocamın yanından ayrıldım. Ee, ondan sonra arkadaşlar kendisinin yaptığı, yani hocamın yaptığı paylaşımlarda zaten Instagram üzerinden takip ediyordum kendisini. Sürekli kendimi hatırlatmaya çalıştım. Çünkü devlet hastanesi olduğu için ve çok yoğun olduğu için, herkesin sıraya girdiği için beni unutmasın dedim. Sonra şöyle bir şey oldu. Ekim Kasım'da seni ameliyata alacağım dedi ama net bir tarih olmadığı için ben sürekli bu süre zarfında hocamın mesela burun ameliyatı yaptığı kişilerden arkadaşlar sürekli takip ediyordum ve, e, hocama yazıyordum. İnşallah bana da kısmet olur hocam, e, ben de hayırlısıyla bir an önce ameliyat olmak istiyorum diye yazıyordum. Ta ki bir gün hocam bana yazmış. E, on altı Ekim Pazartesi günü ameliyat olacak bir hasta, e, rahatsız olduğu için arkadaşlar ameliyatı iptal olmuş. Onun yerine ameliyat olmak ister misin dedi. E, dört gün öncesinden kendisi bana yazdı. Ben de isterim hocam dedim. Zaten sabırsızlıkla bekliyordum. Bir an önce de ameliyat olmak istiyordum. Paramı da kenara koymuştum zaten. Bu arada, e, dört ay sonra bin lira zam geldi. Ben ilk hocama git-, e, görüşmeye gittiğimde arkadaşlar Mayıs ayında görüşmeye gittiğimde fiyat altı dört yüzdü. Ben yedi dört yüzden ameliyatımı oldum. Bursa Çekirge Devlet Hastanesi'nde. Çok heyecanlandım. Yani ameliyatıma dört gün vardı. Gerçekten böyle çok, e, alelade gelişti ama çok da sevindim. Çünkü bir an önce ameliyat olmak istiyordum. Neyse, ondan sonra doktorum bana şey dedi. E, ameliyat olmak istiyor musun dedi. Ben de evet istiyorum dedim. O zaman yarın gel tahlillerini yaptır dedi. Ben ertesi gün erkenden hastaneye gittim. E, şu tahlilleri yaptırdım. Kan tahlili yaptırdım. E, U S G çektirdim ve, e, akciğer filmi çektirdim arkadaşlar. Hem U S G hem kan tahlili hem de akciğer filmi çektirdim. Önce kanımı aldılar. beş tüp kan aldılar. Bütün değerlerime baktılar kanımdan. Daha sonrasında E K G ve U S G çektirdim. En son bu sonuçlarım çıktıktan sonra da anestezi uygunluğu için anestezi uzmanıyla görüşmeye gittim. Ee, anestezi uzmanıyla da görüşmeye gittikten sonra gerekli evrakları imzaladım. Her şeyimi hallettim ve, e, hasta yatış işlemi için, yani yatış işlemleri için arkadaşlar dosyamı çıkarttım. Doktorumun yanına gittim tabii ki bu sonuçlar çıktıktan sonra. Aslı hocamın yanına gittim. Oradaki Aslı hocanın sekreteri hasta yatış işlemlerimi gerçekleştirdi ve o hasta yatış işlemlerimdeki, e, gerçekleştirilen dosyayla hazırlanan dosyayla birlikte dördüncü kata kulak burun boğaz yatış servisine çıktım. Dosyamı teslim ettim ve hastaneden ayrıldım.
Ee, ameliyatımın ücretini arkadaşlar hastane veznesine ödeme yaptım. Yani Bursa Çekirge Devlet Hastanesi'ndeki vezneye ödeme yaptım. Ameliyatımdan yarım saat önce, yani aynı gün ödememi yaptım. Ee, hafta içi işlemlerimi gerçekleştirdim. Araya cumartesi pazar girdi. Cumartesi pazar evdeydim. Pazartesi günü de ameliyat olacaktım. Ee, önceki videoda gördünüz zaten erkenden yola çıktık. Sabah saat altıyı geçe yola çıktık. Hava bayağı karanlıktı. Ben de çok heyecanlıydım. Ee, o burnumla son halimdi ve ameliyata gidiyordum. Gerçekten heyecanlıydım. Ee, daha sonrasında hastaneye gittik. Hastaneye gittikten sonra yatışa uğradık. Odama geçtim. Odam özel odaydı. Yanımda da refakatçi olarak kardeşim kaldı. Zaten hastanede, e, bir gün kaldık arkadaşlar. Ameliyatım oldum hayırlısıyla. Ameliyatım olduktan sonra bir gün sonra da çıktım. E, ameliyatım çok uzun sürdü. Yani ben doktoruma sordum o gün, muhtemelen bir üç dört saat sürer dedi ama benim burnumda çok fazla sorun vardı. Ben hem küçük bir burun istiyordum. Tabii ki doktoruma isteklerimi de söyledim. Hem küçük bir burun, hem kalkık bir burun, hem nefes almak. Bunları istiyordum. Sağ olsun doktorum bütün isteklerimi gerçekleştirdi. Allah razı olsun kendisinden. İyi ki var. Ee, iyi ki yollarımız kesişmiş. Tam tamına altı saat sürmüş arkadaşlar ameliyatım. Ee, sabah dokuz buçukta önlüğümü giydim. dokuz buçukta, e, görevli hemşire yanıma geldi. Önlüğümü giydim. Bonemi taktım. Şurada resmi de paylaşacağım. Şurada ya da şurada. Ameliyata hazırdım arkadaşlar. Doktorumla da görüştük zaten. Doktorum yanıma, odama uğradı. Ben hazırım hocam dedim. Benim bal hocam, ben de hazırım dedi. E, ondan sonra arkadaşlar sedyeye yattım. Yattıktan sonra arkadaşlar gittim ameliyathaneye. Ameliyathanede o kadar tatlı, o kadar güzel bir ekip vardı ki bütün heyecanım dindi. Öyle söyleyeyim. Normalde ilk ameliyatım, otuz beş yaşındayım. İlk defa böyle büyük bir ameliyata girdim. Hatta ameliyathaneye girdikten sonra öyle çok da fazla üşümedim. E, hafif tabii ki soğuktu. Olması gereken olduğu gibiydi. E, orada çok tatlı bir ekip vardı. Sohbet ettik biraz, muhabbet ettik bir on beş yirmi dakika kadar. Ona doğru da ameliyatım başlamış. E, saati de sormuştum çünkü o zaman ayıktım. Yine ameliyathanede doktorum yanıma geldi. Canım doktorum benim. Hazır mısın dedi. Hazırım hocam dedim. Size kolaylıklar diliyorum. Bütün ekibe kolaylıklar diliyorum dedim. Şöyle tepemden arka taraftan, e, maskeden, maskenin içinden hava geliyordu arkadaşlar. Ben o havayı sadece üç kere çekmişim. üç kere çektikten sonra ben uyudum. altı saat sürmüş ameliyatım, hatta ailem de çok endişelenmiş ne oldu diye. Daha sonrasında ameliyattan çıktım. Şurada yine paylaşacağım görsel olarak. Ameliyattan çıktım. Normalde, e, ameliyattan çıktıktan sonra arkadaşlar kendinizi iyi hissettikten sonra tabii ki anestezinin etkisini üstünüzden attıktan sonra yürüyüş yapmanız gerekiyor. E, hem ödemi atabilmek için E, ödemi atabilmek için yürüyüş yapmanız gerekiyor. Ama ben, e, o anestezinin etkisinden o kadar zor çıktım ki size anlatamam. Hiç ayılamadım. Yani şu an ben, e, zaten alkol ve sigara kullanan bir insan da değilim. O yüzden, e, o yüzden anestezi bana çok çabuk tesir etti. Ama etkisinden çok zor kurtuldum. Ameliyattan çıktığımda saat üç buçukmuş arkadaşlar. Hatta dördü çeyrek kalaymış. E, yatağıma geçtim. Hemen tabii ki yemek ve içecek de verilmedi. Ee, üstünden üç saat geçti. Hatta dördü çeyrek kala ben ameliyattan çıkmışım, yatağıma getirilmişim. Bir saatte ameliyathanede ayıltılmak için uğraş, uğraşılmışım. Daha sonrasında çıktım, odama geldim. Doktorum da yanıma geldi. Nevra beni duyuyor musun diye. Evet hocam duyuyorum dedim. İlk yemeğimi, ilk suyumu saat yedi buçuk sekize doğru içtim. Önce suyumu içtim. Daha sonrasında böyle, e, çorba, hafif bir tatlı yedim. Ama, e, yürüyüşü asla gerçekleştiremedim arkadaşlar. Kalktığımda böyle başımı kaldırıyordum. Hala başım dönüyordu. E, bayağı kötü zamanlardı gerçekten. Yanımda kardeşim vardı. Ameliyattan çıktım. Ameliyattan çıkar çıkmaz arkadaşlar hemen buz uygulamasına başladık. Çünkü buz uygulaması gerçekten çok önemli. Hem morluğun hem şişliğin aza indirgenmesi için gerçekten çok önemli. Ben zaten burun ameliyatı olmadan önce çok video izledim, çok araştırdım. Ameliyata da zaten temkinli girdim. Öncesinde ne yapmam gerekiyor, sonrasında ne yapmam gerekiyor bayağı temkinli girdim. Bir de kendime boyun yastığı aldım. Boyun yastığını birçok kişi çok öneriyordu ama onun hiçbir faydası olmadı. Çok da zaten kullanmadım. Yine şurada ya da şurada paylaşacağım resmimi boyun yastığımla. Neyse arkadaşlar ameliyattan çıktım. E, ameliyattan çıktıktan sonra kalçam çok fena acıyordu. O acıyı çok net hissediyorum. Sol kalçam muhtemelen altı saat boyunca, e, kalçamın üstüne yatmaktan, e, çok böyle fena bir acı hissediyordum. Bir de arkadaşlar boğazım çok acıyordu. E, hava yolu saldıkları için ciğerlere yutkunurken boğazlarım çok acıyordu ama, e, boğaz acım da bir üç dört gün sonra geçti. Ameliyattan üç dört gün sonra geçti. Sonra hayırlısıyla ertesi gün hastaneden çıktım. Hastaneden çıktığım süreye kadar arkadaşlar, yani ertesi güne kadar full buz uyguladık. on beş dakika tuttuk, on beş dakika çektik. on beş dakika tuttuk, on beş dakika çektik. Ameliyattan çıkar çıkmaz böyle bir buz uygulaması yaptık. O buz uygulaması gerçekten, e, bana çok iyi geldi. Hem morluklarımın az olmasını hem de şişliklerimin daha çabuk inmesini sağladı. Yani benim çok şişmememi sağladı.
E, şuramda, şuramda ve buramda birkaç gün sonra morluklar olmaya başladı. İlk ameliyattan çıktıktan sonra da arkadaşlar birkaç saat sonra göz altlarımda ve şu sol gözümün şurasında hafif bir morluk ve şişlik olmaya başladı. Şükürler olsun gözüm çok kapanmadı. Ben en çok ondan korkuyordum. Gözlerim kapanırsa, çok şişerse, e, kanama olursa diye korkuyordum. Çünkü bu tip sıkıntılar olan hastalarda oluyormuş. Bir de midem bulanır diye çok korktum. Şükürler olsun bugüne kadar hiçbir böyle bir sıkıntı yaşamadım. Mide bulantım olmadı. Neyse, e, evime geldim. Evime geldikten sonra zaten, e, ilk iki üç günüm bayağı zor geçti. Çünkü morlukların ve şişliklerin en yoğun olduğu dönemdi bu. Zaten araştırdığım kadarıyla birçok kişi de öyle söylüyordu. Ben yine, e, hastaneden çıktıktan iki gün sonrasına kadar sürekli buz tutmaya devam ettim. Ertesi gün de buz tuttum. Üçüncü gün bıraktım artık buz tutmayı. E, antibiyotik ilacımı içiyordum on iki saatte bir. Ağrım oldukça, e, hap verdi doktorum, ağrı kesici, onu içiyordum ve burun spreyimi sıkıyordum. Aynı zamanda bir de, e, antibiyotik kremim vardı. Şu dikişlerin olduğu yere arkadaşlar, şurada dikişlerim hala duruyor. O dikişlerin olduğu yere antibiyotik kremimi ve şu burun kanatlarımın iç kısmına antibiyotik kremimi sürüyordum. Tabii ki, e, hem şişliğiniz var, hem içeride tampon var, hem bir de üstte alçı var. Nefes almam biraz zor olduğu için dudaklarım çok kuruyordu ve sürekli su içiyordum. Boğazım da çok kuruyordu arkadaşlar. Bu dudak kuruluğunda bu iki ürün bana çok yardımcı oldu. Yanımdan hiç eksik etmedim. E, hatta şu anda hala dudaklarım kuruyor, boğazım da kuruyor. Fruda'nın, e, şu an dudağımda bu ürünü var. E, bir de şu ürünü çok sevdim arkadaşlar. Flormar'ın lip balmı. Hem bu ruj gibi de renkli bir ürün. Bunu da çok sevdim. Bu ikisini yanımdan hem hastane sürecinde hem de şu an hiç ayırmıyorum. Antibiyotik kremim olarak şu kremi kullandım. Doktorum bunu verdi. Şu kulak pamuğu yardımıyla antibiyotik kremimi kullanıyorum. Bir de yüzümdeki morluklar için şu göz altımda morluklar vardı arkadaşlar ve şurada. E, şu an sol tarafımdaki morluklar geçti. Gözüm de geçti. Ama şurada hafif kaldı. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Şurada ve şurada hafif sararmalar var. E, bu kremi verdi doktorum morluklarım için. Bu kremi sürüyorum. Çıktığım ilk günden beri arkadaşlar, hastaneden çıktıktan sonra kullanmaya başladım. Hala kullanmaya devam ediyorum. Doktorum, e, rahat nefes alabilmem için bana bu ürünü vermişti. Ama biz bu ürünü ilk bulamadık arkadaşlar. Bu ürünü bulamadığımız için ben şu ürünü aldım. Bu da gerçekten çok güzel bir ürünmüş. E, tamponlarımın takılı olduğu süreçte, yani bir haftalık süreçte ben bu ürünü kullandım. Çok güzel bir nem verdi ve tamponlarımın kolay çıkmasını sağladı. Bu ürünü bitirdim. Dün de tamponlarım çıktı dostlarım, alçım çıktı.
Ee, bu ürünü kullanmaya devam ediyorum. Asıl doktorumun verdiği ürün buydu. Bu ürünü kullanmaya devam ediyorum. üç fıs buna, üç fıs bu deliğime sıkıyorum. Sabah, öğle, akşam olacak şekilde bu ürünü kullanıyorum. Rahat nefes almamı sağlıyor. Aynı zamanda bir de doktorum dün bana şu ürünü yazdı. Ee, burun temizleme ürünü. Bu gerçekten harika bir şeymiş arkadaşlar. Şöyle bir şişesi var. Tutup böyle sıkıyorsunuz. İçine çizgisine kadar ılık su dolduruyorum. Ilık suyu doldurduktan sonra böyle içerisinde on dörtlü paketleri var. Tek kullanımlık. Her kullanımda yeni hazırlamanız gerekiyor. Şöyle paketleri var arkadaşlar. Bu tuzu bunun içine boşaltıyorum. Şu çizgiye kadar da ılık su koyuyorum. Böyle ağzı delikli, ağzını şöyle tutup iyice çalkalıyorum. Çalkaladıktan sonra dostlarım şöyle önce bir burun deliğime sıkıyorum. Çekiyorum şöyle, nefes alır gibi çekiyorum. Sonra geri sümkürüyorum. Çok affedersiniz. Aynı işlemi bu burnum için de yapıyorum. Burnumda çok affedersiniz ne kadar kir ve pislik varsa hepsini akıtıyor. Sabah ve akşam olarak uyguluyorum. Çünkü gece yattığımda sabah bir kalkıyorum arkadaşlar, burnum full dolmuş. Bu şişeyi tekrar almama gerek kalmayacak ama içindeki tozlar bittikten sonra o tozları tekrar alacağım. Ee, şu an kullandığım başka bir ilacım yok. Antibiyotiği zaten kestim. Antibiyotiği bitirdik. Zaten bitti antibiyotiğim. Ee, bir de yapmam gereken şu var arkadaşlar, masaj. Doktorum şöyle ödemlerin inmesi için aklıma geldikçe gün içinde masaj yapmamı önerdi. Ben de böyle aklıma geldikçe, boş oldukça arkadaşlar şöyle burnumun üstünden masaj yapıyorum. Bir de şöyle önerdi. Burun kökünden başlayarak sırasıyla aşağıya ine ine hafif bir baskıyla masaj önerdi. Bir de şöyle yapıyorum. Bu masaj hem ödemlerimi indirecek, bir an önce şişliklerden kurtulmamı sağlayacak arkadaşlar. Önemli. Hem burnumun şeklinin oturmasını da sağlayacak. Kalkık bir burun istediğim için şu burun ucumu da şöyle hafif hafif yukarı doğru kaldırma işlemi yapıyorum. Şu an burnum acayip şiş, acayip ödemli. Zaten doktorum da söyledi. E, tamponları ve alçıyı çıkarttıktan sonra dostlarım. E, zamanla oturacak burnum, şişlikler inecek, ödemler inecek. O zaman tabii ki daha güzel hal alacak inşallah. Şu an acayip şiş. Zaten buralara böyle, e, şu masajı yapıyorum ya dostlarım. Bu masajı yaparken hafif bir acı hissediyorum şu kemik kısmında. Hala bayağı şiş.
Doktorumun yanına gidene kadar bunları yapacağım. Antibiyotik kremimi sürüyorum. Dikişlerim hala var. Şu alt dikişlerim arkadaşlar. O dikişlerimin olduğu yere ve burun kanatlarıma. Spreyimi kullanıyorum. Burun spreyimi günde üç kere. Onun yanı sıra sabah akşam günde iki kere olmak üzere bu temizleme ürünüyle de burnumu temizliyorum. Bir de masajımı yapıyorum. Ağrım olursa da ağrı kesici içiyorum. Ee, ara sıra baş ağrım tutabiliyor. Şimdi bugün günlerden çarşamba, cuma günü tekrar doktorumun yanına gideceğim. Benim şu e, alt kısımda dikişlerim var dostlarım. O dikişleri alacak. E, sonra iki gün sonra tekrar gideceğim. Pazartesi günü. Pazartesi günü de şu bantları alacak. E, daha sonrasında da inşallah rahat rahat banyo yapabileceğim. Hala rahat bir şekilde banyo yapamıyorum. Özellikle doktoruma sordum. Hocam dedim artık yüzümü yıkayabilir miyim? Çünkü yüzümü e, maske temizleme süngeriyle temizliyorum. Kendimi bayağı kirli hissediyorum. Yani ameliyat olduğumdan beri hiç, hiç yüzüme su değdirmedim. Arkadan yıkanıyorum arkadaşlar. Önce saçlarımı yıkıyorum. Şöyle suyu arkadan tutuyorum. Ve daha sonrasında vücudumu yıkıyorum. Yüzüme uzun zamandır su değmiyor. Artık gerçekten su değmesini çok özledim. Ee, Allah'ın izniyle pazartesi gününden sonra <laughs> inşallah rahat rahat yıkayabileceğim. Böyle dostlarım, e, onun yanı sıra doktorumun yanına gittiğimde şu dikişlerim için dikiş izlerini giderici bir krem bana önerir mi onu soracağım. Bir de şunu sordum. İki deliğin eşit olması için arkadaşlar böyle plastik ürünler var. Doktorların burun ameliyatından sonra verdiği. Onu verecek misiniz dedim. Onu da yazarım dedi. Onu da veririm dedi. İki deliğin eşit olması için. Son durumum da bu şekilde. Size bir güncelleme yapmak istedim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. İşinize yaramıştır. Şöyle videoyu kapatmadan da son bir burnumu göstermek istiyorum. Sonra kapanışa geçelim. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.